Tarih yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş. Yedi düvele karşı Çanakkale'de kahramanca mücadele eden kahraman ordumuzun içinde bir Uşaklı, Gazi Ahmet Çavuş. Ailesine vasiyetinde, gazi olduğum için yüce devletimiz size aylık bağlamaya kalkar ve siz de kabul ederseniz sizlere hakkımı helal etmem diyecek kadar vatan sevdalısı. Tarih iki bin yirmi üç. Tam yüz yıl sonra Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı. Dedesinin kahramanlık destanlarıyla büyümüş bir torun, Ayhan Kınden. Kuruluşun ve kurtuluşun şehri Uşak'ı mecliste en güçlü şekilde temsil etmek için sancağı eline alan bir Uşak sevdalısı. Kuruluşta Gazi Ahmet Çavuş'tan emaneti alarak Türkiye yüzyılına emin adımlarla yürüyen bir vatansever. Dededen toruna kalan bu sancak dün olduğu gibi bugün de şanla dalgalanmaya devam edecek. Ecdadımızın heybeti marufu cihandır. Fıtrat değişir sanma. Bu kan yine o kandır.